Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah biz de çok iyiyiz. Bugün vlogu çok geç başlattım. Saat şu an tam 3. Kararsızdım. Gidip geldim. Acaba direkt yarın mı başlayayım vloga veya bugünden başlayayım mı diye. Ama bugün zaten bir çok güzel tarif yapacağım. Dedim en iyisi bugünden başlayayım, yarından devam edelim. Yarın annemlerde böyle kadın kadına toplanacağız arkadaşlar. İşte kayınvalidemler olacak, Cevdet'in halaları, babaannemiz, bir de annemin komşusu Nurten yengem sanırım. Tam net bilmiyorum ama böyle yani kadın kadına toplanmış olacağız. Cevdet'e de hatta derim istersen uğra sen de diye. Gelebilir yani, zaten kendi ailesi olacak. Orada o da yemek yer çünkü annem yine enfes lezzetler yapacak arkadaşlar. Size de tabii ki de çekmek istiyorum. Ben dedim ki anne tatlı yapma, tatlını ben yaparım. Bir zaten internette, Instagram'da bir tarif görmüştüm. Alman cheesecake. Onu birçok kez görüyordum. Böyle crumble deniliyor. Üzerine böyle hamur parçalıklarını döküyorsunuz. Meyve, orman meyveli cheesecake. Ama muhakkak görmüşsünüzdür siz ve ben kendim hiç denemedim o tarz. Dedim bunu ben görmüşken tatlını ben yapıvereyim dedim. Bir de erken giderim yarın, ona güzel güzel önden yardım ederim diye. Ama o Alman cheesecake'in için malzemelerim eksik. Yumurta çıkarttım, tereyağı çıkarttım oda sıcaklığına gelsin diye ama yumurtam 3 tane kalmış. 3 tanesi zaten direkt labnenin içerisine giriyor. Bir tane de hamur için lazım. Bir de şey lazımdı bana ya. Ne alacaktım başka ben? Bir şey daha alacaktım da hatırlayamadım şimdi. Tarife bakayım. Onlar için markete çıkacağım. Ondan sonra hemen gelelim tarifimizi yapmaya başlayalım. Çünkü zaten artık havalar erken kararıyor. 2 saat Türkiye ile fark var. Saat farkı var artık. Öyle bakalım. O zaman direkt çıkalım. Malzemelerimizi alalım ve direkt o enfes tarifimizi yapmaya geçelim ve yarından devam edelim vlogumuza. Haydi bakalım. Evet, hemencik eve geldim arkadaşlar. Yağlı kağıt aldım. Ondan sonra yumurta 2 tane şöyle Topfen. Avusturya'da Topfen diyoruz. Almanya'da Quark diyorlar sanırım. Türkiye'dekiler için bu tarifi kullanacaksanız, yapacaksanız yani normal yoğurt da kullanabilirsiniz veya direkt komple labne kullanabilirsiniz. Bir de şöyle 265'lik, bir de ayrı 200'lük labne peyniri aldım. Çünkü evde de biraz var. Onlarla birleştiririm. Evet bakalım. Şimdi ben malzemelerimi şuraya hemen hazırlayayım. Ondan sonra da size de gösteririm.
Şimdi arkadaşlar ilk önce hamurunu hazırlayacağız. Şöyle oda sıcaklığına gelmiş tereyağı direkt kaba aldım ben. Burada 175 gram tereyağı var arkadaşlar. Burada 375 gram un. Sonra böyle bir su bardağına iki parmak eksik ölçebilirsiniz siz. Benim bu bardaklarım çok büyük. 125 gram da yani ölçersiniz eğer. 125 gram da toz şekerim var. Ama bütün malzemeleri zaten ben yorumlara sabitlerim. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya şekeri ve bir tane yumurta. Gördüğüm tarifte 26 santimlik kek kalıbı yazıyordu ama benimki 28'lik. İnşallah çok daha böyle farklı olmaz ama bakalım artık, hayırlısı. Haydi bakalım, şimdi hepsini güzelce yoğurmakla başlayalım. Hamuru sonra ikiye böleceğiz. Birisini güzelce yayacağız. Diğerini de üstüne böyle crumble dediğimiz tek tek böyle dökeceğiz işte üstüne <laughs> hamuru. Evet arkadaşlar, yoğrulmayacak gibi görünüyor ilk etapta. Ama biraz sabır işi. Böyle çok çok güzel yoğurdukça elinizin sıcağıyla tereyağı da böyle yumuşuyor. Tezgahımı bir güzel temizlemiştim. Tezgahın üzerine aldım ki daha kolay olsun. Şimdi bakın çok güzel kıvamı oldu. Böyle şimdi bunu iki parçaya ayıracağım. Ay nefes nefese kaldım. Böyle kuvvet gerektiren bir şey. Ama söylediğim gibi gözünüzü korkutuyor ilk de açılmayacak gibi ama birazcık sabır işi. Böyle şey yapa yapa oluyor. Şimdi ay böyle hamurla da oynamasını aşırı severim ben. Bunu şimdi ikiye böleceğim arkadaşlar ben. Şöyle. Bayılırım böyle hamurlarla oynamasını ben. Şöyle.
Ve bunu bir güzel tepsimize böyle şey yapacağız işte. Göreceksiniz şimdi. Evet, biraz zahmetli bir iş arkadaşlar ama <laughs> oldu, ellerim uyuştu. Böyle sabırla bunu güzelce tepsiye böyle yaymanız lazım. Ben tahmin ettiğim gibi oldu. Benim kalıbım biraz büyük olduğu için bu hamurdan birazcık kullanmak zorunda kaldım kenarları için. Yetmedi. Yani o zaman çok alçakta olacaktı. Hatta bu bile mesela çok alçak. Kadının kelepçeli kalıbına ta bu kadar buraya geliyordu. Ama olsun. Benim harcım da zaten doğal olarak tarife göre yapılacağı için az olacak. Yani yaygın ama yüksekliği çok olmayan bir pasta olacak benimki. Fark etmez ama inşallah tadı yerinde olur. Evet bakalım. Ben şimdi bunu hemen bir buzdolabına kaldırayım. O buzdolabında dinlenmesi lazım. O esnada da labne harcını yapalım. Fırını önceden 175 dereceye ayarladım. Şimdi kreması için malzemelerimi de hazırladım. Burada 2,5 yemek kaşığı nişasta var. Gerçek vanilya özü varsa bir tatlı kaşığı ondan kullanın. Yoksa 2 paket vanilya şekeri kullanın. Bir tane limonun rendesi, 3 tane yumurta. Ben evde bir tane daha labne var diye biliyordum ama o krem freşmiş olsun. Birazcık bundan ilave yapacağım. Farklı bir şey olmaz tadında. Bir de 1,5 su bardağı da toz şeker. 1 kilo da labne olarak ayırabilirsiniz ama ben yarısını labne, yarısını da kvark yani topfen olarak kullanacağım. Daha lezzetli oluyor bu şekilde. Çünkü sırf kvark kullanınca bana çok yoğun geliyor. Bilmiyorum, böyle Frischkäse yani labne lezzeti de aranıyor bence bu tarz cheesecake'lerde. Evet bakalım şimdi hepsini güzelce çırpacağız.
Evet, kıvamı çok güzel oldu. Ama şekerini birazcık bıraktım ben çünkü gözüme fazla gibi geldi sanki. Bir tadına bakayım, ona göre artık ilave yaparım. Bakın siyah siyah noktaları görüyor musunuz? Bir tane paketi normal vanilya özü kullanmıştım. O yüzden çok güzel duruyor. Şöyle bir daha bir çırpayım güzelce spatula ile. Bakın çok güzel bir kremamız oldu. Şimdi buzdolabından kalıbımızı çıkaralım ve şu güzel harcımızı bunu döküyoruz. İnşallah taşırmam. Bismillah. Buzluk meyvelerim var. Onları şöyle serpiştiriyoruz. Bu kadar yeter. Umarım tadı da güzel olur. Şimdi ise şu kalan artan hamuru üzerlerine böyle parça parça döküyoruz. İnşallah böyle güzel olur ya. Bilemedim. İlk defa yapacağım bir tarif. <laughs> Annemi de şey çıkarmak istemem. Mahcup mu? Anladınız siz. Yani zor durumda bırakmak istemem ama inanıyorum ki güzel olacak. Birazcık kenarlarına da kullanabilirmişim. Çok kaldı ya. Yarısı yazıyordu tarifte. Tahmin ettiğim gibi oldu. Olsun artık. Evet, bakın böyle bir şey oldu. Şimdi bunu yaklaşık 50-60 dakikalığına fırına gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi çıkaracağım. Ev mis gibi kokuyor. Bismillah. Oturma odasına götüreceğim. Orası biraz daha soğuk. Soğuyacak şimdi. Bakın. Ay, kapı çaldı. Bakın çok güzel oldu. Sabırsızlanıyorum. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Biraz acelem var. Anneme erken gidip yardım etmek istiyorum. Pastayı dün yaptım. Gördünüz. Hemen şöyle günlük süpürgemi hallettim. Bir de Cevdet'in kuzeni Almanya'dan geldi. Dedi ki burada akşam ikimiz otururuz dedi. O yüzden rahat etmeleri açısından hemen şu yastıkları kaldırmak istiyorum ki. Çünkü misafirler bu yastıklarla rahat edemiyor. Ben de artık bunu böyle misafir geldiği zaman kaldırıyorum.
Daha güzel oluyor. Yatak odasına hemen şunları kaldırayım. Işığı açmak zorunda kaldım. Çünkü hava çok karanlık. Böyle biraz hatta kameranın kalitesi şu an iyi çıkmıyor da olabilir. Evet bakalım. Evler temiz zaten. Günlük süpürgeyi hallettik. Böyle bir elbise giydim. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Böyle hazırım. Pastayı unutmayalım. Tripodu götüreceğim. Orada da çekim yaparım. Başka alacağım yok. Haydi bakalım. Tamamdır. Buralar da tamam. Bunu da buzdolabına kaldırmıştım. Şimdi bunu üzerini kapatayım. Götürelim bakalım. Şöyle çantaya oturturdum. Çıkabiliriz. Bismillah. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi annemlere geldim. Bu sefer tripodumu unutmadım. <laughs> Her zaman unutuyordum. Şimdi çok daha güzel çekimler yaparım size. Annem hazırlıklara başlamış bile. Annem şu an size çekemiyorum. Şu an müsait olmadığı için.
Başımı iyi örtünce terliyim, hastayım zaten.
Evet, şu an tam örtmedi tülbentini. Evet, annem birazcık rahatsız, yani nezle olmuş. O yüzden ben şimdi ona yardıma geldim. Evet bakalım, iptal de etmek istemedik bugünü. Çünkü resmi hala şeye gidecek geri, Almanya'ya dönecek. O yüzden de böyle çağırmak istedik. Anne şu an ne yapıyorsun?
Haşhaşlı cevizli hamurun içine bundan koyacağım.
Ha, çörek gibi.
Haşhaşlı çörek, evet.
Oo. Annemin mercimek köftesi meşhurdur. Ben şimdi bunları birazdan sıkacağım. Annem burada kuru dolmalar, sarmalar da yapmış. İçeriği de çekeyim size. Bir saniye. Burada da benim pastam. Burada marullar var. Burada da aynı şekilde. Burada da annem kurabiyeler yapmış. Elmalı kurabiye. Mis mis. Şimdi de çörek poğaça yapımına geçiyoruz.
Yağ katayım birazcık buna.
Haşhaş yaptı, şeker, ondan sonra ceviz, birazcık sıvı yağ koydu.
Ölçüsünü sorarlar belki de ama göz kararı yapıyorum ben.
Göz kararı hepsi. Bizim meşhur haşhaşlarımız.
Kendim çektirdim haşhaşı.
<laughs> Anne.
Bu çok güzel oluyor ya. Biraz daha yağ katılması lazım.
Biz kahvaltıda çok severiz.
Kahvaltıda sade reçelle yemesi de güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor.
Evet, çok güzel oluyor reçelle.
Pekmezle de güzel olur.
Yeriz yani biz böyle kahvaltılarda. Anne bu ne?
Dolma.
O zaman hiç açmayayım.
Dolma demişim, sarma.
Ha zaten orada da var. Ha o farklı ama.
O kuru patlıcan, kuru biber, bu sade yaprak sarması.
Ha orada sarma da gördüm de.
Sarma babanın ona karabiberini az koydum da kenarına karışmasın diye yanına koydum.
Ha babama ayrı. <laughs> Babam çok baharatlı yemez, sarımsak yemez böyle. O yüzden <laughs> annem ayrı.
Mecbur ayırıyoruz ona.
Mecbur ayrı yapıyor.
Şimdi
İçlerini hazırlamış annem.
bu da peynir. Bu peynir az gelebilir, biraz daha katayım.
Hı. Peynirli yapacak, kıymalı yapacak poğaçayı. Bir de böyle haşhaşlı çörek gibi olacak. Ben birazdan masayı da hazırlarım. Hı?
Aslında ben börek yapacaktım da hasta olunca hiç mecalim yok.
Evet böyle şey kişnekke gibi değil mi?
Yani normal poğaça yapacağım. Normalde börek açacaktım elimde. Halim yok.
Hani şey diyorsun değil mi? Böyle tepsiye yuvarlıyorsun.
Evet, elimde açacaktım.
Oo süper oluyor ama olsun bir dahakine inşallah.
Oklavayla. Hani hasta olunca canım istemedi.
Hasta olunca. Hı hı.
Hani zaten halim yok.
Evet.
Canımın istemesini bırak.
Aynen. Ben de ikimiz yapalım mı?
Yapalım.
Tamam. O zaman ben şimdi şey yapayım.
İstersen sen şeyleri sık. Mercimeği sık, ben yapayım istersen.
Onu yapayım. Tamam. Tamam.
Fark etmez.
Oldu bakalım. Haydi iş başına. Oo maşallah anne hamurun çok güzel kabarmış. <gasps> İlk tepsi hazır. Bunlar kıymalı olan.
Bunu biraz fırının sıcağına ısıtalım.
Ben de burada bir tanesini hazırladım. Şimdi diğerini yapıyorum. Annem bezeleri burada hazırlıyor.
Hamuru ben az mı yapmışım ya?
Hayır anne bir sürü, bir sürü de yiyecek var.
Haşhaşlıya az gelecek gibi sanki de.
Bence çok yapma, yeter. Evet, bunlar tamam. Poğaçalar da tam gaz hızla devam ediyor. Bir tepsi, iki tepsi, üç tepsi. Annem böyle bir kısmını da peynirleri böyle yapar.
Peynirleri.
Ortasına biber, domates böyle de güzel oluyor. Evet bakalım. Ben de şimdi sofrayı hazırlıyorum.
Birazdan da onlar gelir. Saat şu an kaç? Biri çeyrek geçiyor. Daha var.
İstediğim gibi olmadı.
Annem burada haşhaşlıları yapıyor şimdi.
Bunu ilk defa yaptım ama.
Ama değişik. Yani değişik bir stil. Güzel güzel. Önemli olan lezzet.
Normalde şey yapıyordum örgü gibi ama.
O haşhaşlılar hep güzel olur. Haydi ben şimdi hemen masayı kurmam lazım.
Been so long, why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Geldin yenge.
Yengeme de çağırdın mı diyordu o gün.
<laughs> Aynen.
Ben de çağırdım dedim.
Ben şunları dizeyim. Ay ya.
Bugün diyorum sakin stressiz diyorum bitirdim işimi diyorum senin sayende diyorum kızım.
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
Evet arkadaşlar, sonradan Cevdet de annemlere geldi. Çekim yapamadım size. Biz şimdi annemlerden kalktık. Daha doğrusu bayağı oluyor kalkalı. Biz de yine oyun gecesi partisi yapalım dedik. Leyla'lar, Caner'ler, Mevlüt'ü. Bir de Burak işte Almanya'dan geldi. Biliyorsunuz, söylemiştim size. Cevdet'in kuzeni. Şimdi kısa Tankstelle'nin Türkçesi neydi Cevdet?
Unuttum.
Aklıma geldi, benzin istasyonu. Birkaç böyle evde yiyecek çerez tarzı bir şey yok. Alalım diye. Şimdi buradan bir şeyler alalım.
Baby, I want you, I want you, I want you, I want you.